Şimdi ben tamir edeceğim o, tamam mı?
Tamam dayıcım.
Temiz olacak ama, tamam mı?
Tamam dayıcım.
Ben onu güzelleştiririm.
Tamam. Ben buraya dokunmayayım mı? Şuraya dokunayım dayıcım.
Koltuğa dokunma. Orası kirli.
Tamam. Öp beni bir de. Beni öp o zaman.
Dokunamazsın.
Oh. Tamam.
Hı?
Hadi dokunmuyorum.
Hı?
Heh, çok temiz oldu Öykü.
Daha kirliler var motosiklette.
Onları nasıl çıkaracağız peki?
E, geçmiyor.
Geçmiyor. Onu birazdan anneyle o zaman silelim. Tamam mı dayıcım?
Ben kendi siliyorum ya.
Tamam, sen kendini siliyorsun ama bunlar çıkmıyor dayıcım. Çıkaramadın ama onları Öykü.
Bak. Temiz olacak ama. Ben bunu tamir edeceğim ama, tamam mı?
Tamam.
Sakın kirlilere dokunma ama.
<laughs> Tamam.
Bir fikrim geldi aklıma.
Tamam. Ne yapalım şimdi? Nereye gidelim? Hadi gel gidelim, başka bez alalım. Gel. Sileceğiz mi daha?
Hı. Aa işte geçiyormuş.
Ha, geçiyormuş. Ben de sileyim mi?
Ben onu güzelleştiriyorum şimdi.
Af.
Sakın dokunma ama, tamam mı?
Tamam dayıcım. Dokunmuyorum.
Ben bunu motosiklet mi istiyorum?
Evet.
Ama kirli.
Ama sen onu temizleyeceksin işte. Ama beğendin mi motosikleti? Güzel mi Öykü?
Hı hı. Kocaman motosiklet çok kirliydi.
Sen ama temizledin işte onu.
Daha bitmedi ya.
<laughs>